Arkadaşlar, Honda Civic sahibi iseniz ve 40.000 bakımınız gelmiş ise bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sosyal medyada bir arkadaşımız 40.000 bakımını aracına yaptırmış ve bunu o platformda paylaşmış. Biz de bunu alıp kendi YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Amacımız bir kişiye dahi faydalı olursak ne mutlu bize. Kanalımızı takip eden arkadaşlarım bilir. Benim aracım da Honda Civic ve benim aracımın da 40.000 bakımı gelmişti. Ben de buradan öğrenmiş oldum. Adana'da arkadaşlar, bu arkadaşımız da Adana'da yaptırmış. Adana tek başta 40.000 bakımını yaptırmış. LPG'li bir araç arkadaşlar, şimdiden onu da söylüyorum. Maddelerde zaten onu da göreceğiz. Şimdi arkadaşlar isterseniz evrak bilgilerine girelim. Madde madde bakalım neler yapılmış ve güncelde fiyat ne kadar tutmuş, bunu hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şu an doküman karşımızda. En başta sağ üst köşedeki 12. ayın birinde, yani bugün yapılan bir bakım olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Ön ve arka fren balataların kontrolü, akü performansının araç üzerinde ölçülmesi, LPG filtre değişimi, LPG gaz kaçağı, LPG parçaların kontrolü, LPG tank bağlantısı kontrolü, rot ayarı, son kontrol, yıkama. Arkadaşlar normalde bu kadar kısa olmuyor maddeler. Arkadaşımız tek sayfa paylaşmış. Bunun belki birinci sayfası da olabileceğini düşünüyorum. Ama bizim için burada önemli olan 40.000 bakımının toplamda genel olarak ne kadar bir fiyat tuttuğunu öğrenmekti. Şimdi hadi gelin bakalım toplam yapılanlara ne kadar bir fiyat çıkmış görelim. Evet arkadaşlar, şu an genel toplam karşımızda 6950.24 TL'lik bir bakım ücreti çıkmış. Arkadaşlar fatura bilgilerinin en sonunda sol alt köşede yapılanlar kısmı var. Burayı da hep beraber okuyalım. Müşteri talebi ile aracın 40.000 kilometre yapıldı diye not bırakılmış. LPG yapılacak diye not bırakılmış. Bagaj boşluk ayarları yapıldı. Sağ ön cam yavaş kalkıyor, temizlendi, sorun yok. Rot ayarı yapıldı. Buji kontrol edildi. Sonraki bakıma değişmesi gerekiyor diye not bırakılmış. Ve arkadaşlar en son olarak müşteri ile çıkılan yol testinde sağ ön kapı ve göğüs kısmında trim sesleri, izolasyonları yapıldı. Ses yok diye de en son not bırakılmış. Zaten arkadaşlar hepimiz biliyoruz, Honda Civic'in en büyük problemlerinden bir tanesi izolasyon problemi. Bu izolasyon problemini arkadaşlar yol sesi ve trim sesini her platformda karşıma çıkıyor. Sizlerin de bu konudaki yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, Honda Civic 40.000 güncel bakım fiyatı bu şekilde. Kanalımızı takip ediyorsanız ve siz de bakım yaptırmışsanız Instagram hesabımdan arkadaşlar bana yazın. Biz de bu şekilde video hazırlayalım. Daha fazla kişiye bilgi verelim. Daha fazla kişi bilgi sahibi olsun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi de ihmal etmeyin. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere.